Değerli arkadaşlar, İngilizce Defterim adlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İngilizce'de size kolaylık sağlayacak, size hızlı bir şekilde İngilizce öğretecek bazı ders notlarını sunacağım. Bu ders notlarında arkadaşlar basit kelimeler, kelimelerin Türkçe anlamları, okunuşları var. Aynı şekilde cümlelerimiz de o şekilde olacak. Hazırsanız buyurun başlayalım. İngilizce defterim notları. Birinci cümlemiz You can trust me. Believe me that you can trust me because I'm here and I'm just for you to be here. So if you trust me, I can say to you, you can trust me. Bana güvenebilirsin demek. You can trust me. Yeşil renkteki arkadaşlar cümlenin okunuşudur. I'm hungry. Açım, ben açım. I want to go. Gitmek istiyorum. You can trust me. I'm hungry. I want to go. Bu üç cümleyi arkadaşlar bu şekilde cümleleri de ekleyerek İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşabilirsiniz. Diğer basit cümlelerimiz ise arkadaşlar call me back. Beni geri ara. Please call me back because I want you to call me. Diğer cümlemiz arkadaşlar I can't wait ya da I cannot wait de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bekleyemem. Can I come in? Ben içeri girebilir miyim? In burada arkadaşlar içeri girme durumunu belirtir. Come gelmek yani içeri gelmek. Can I ebilirlik belirtir. Ben içeri gelebilir miyim demek. Şimdi arkadaşlar birkaç tane basit kelimeler var ama cümle kurmak için önemli kelimeler diyebiliriz. Friends, arkadaş. Have a nice day, iyi günler. Have a nice day, iyi günler. Diğer kelimemiz great, harika. Great, harika. That's great to see you here. Bu çok güzel bir şey seni burada görmek. Spell your name, please. İsmini hecele arkadaşlar. To spell, spelling, hecelemek demek. This is a doctor. This is a doctor. Bu bir doktor. Oh my God, this is a doctor. So that I'm very happy. Someone will check me. That's a pizza. Oh, I'm hungry and that looks like delicious. That's a pizza. Şu bir pizza. What about you? Hey, I will go to the sport park. What about you? Senden ne haber? Ben spor alanına gitmeyi düşünüyorum. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum arkadaşlar. Bu cümlede çok kullanılır biliyorsunuz. Nice to meet you. Thank you. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada thank you very much for your subscribing. Abone olduğunuz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu cümlelere bakalım. Lütfen daha yavaş konuşunuz ne demek? Speak more slowly please. Lütfen onu benim için yazınız ne demek? Write it down for me please. Write it down for me please. Lütfen onu benim için yazınız. Speak more slowly please. Lütfen daha yavaş konuşunuz.
Hemen diğer cümlelere bakalım. Kaleminizi ödünç alabilir miyim? Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Arkadaşlar, okunuşlarını aşağıda sizler için yazdım. Bana bir iyilik yapabilir misiniz? Can you do for me a favor arkadaşlar? Aslında benim için orada for ekini eklemeyi unutmuşuz. Can you do for me a favor? Yani benim hoşlandığım, benim hoşuma gidecek bir iyiliği yapabilir misiniz demek. Şimdi arkadaşlar fiilleri geniş zamanda ele alalım. Walk fiilini geniş zamanda I walk, ben yürürüm. Ben yürürüm yani yani diyordu Yunus Emre. I ask, sorarım. I wash, yıkarım. Yani bir şeyi, elbiseyi yıkmak, yıkamak daha doğrusu. I talk, konuşurum. I cook, pişiririm. Yine geniş zamanda cümlelere bakalım. I like, severim demişim arkadaşlar. Bir önceki videoda da öyle yazmıştım. I like severim değil, hoşlanırım demek. Buna çok dikkat, sevmek love'dır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. I go, giderim. I see, görürüm. Tekrar ediyorum. I like, hoşlanmak, like bırakmak, sevmek değil arkadaşlar. I like, hoşlanmaktır. Hoşlanırım demek. I come, gelirim. I make, ben yaparım. I take, ben alırım. Şimdi de arkadaşlar ele aldığımız bu geniş zaman fiillerini geçmiş zamana yani past tense'e çekelim. Ed ekini ekleyelim. I walked, yürürüm. I asked, sordum. I washed, yıkadım. I talked, konuştum. I walked, ben yürüdüm. I asked, ben sordum. I washed, ben yıkadım. I talked, ben konuştum. I cooked, ben yemek pişirdim. I liked, ben hoşlandım. I went, ben gittim. I saw, ben gördüm. Gördüğünüz gibi cümlelerimiz bu şekilde. Tekrar rica ediyorum sizden arkadaşlar. I like ve I liked için özür dilerim. Burada severim ya da sevdim değil, hoşlanırım ve hoşlandım demek. Yorumlarda da bunu düzelttiğime dair bana bir şeyler yazarsanız çok teşekkür etmiş olurum sizlere. I came, ben geldim. I made, ben yaptım. I took, ben aldım. Ama parayla satın almak I bought arkadaşlar. Ve geniş zaman hali buy'dır. Buradaki took bir şeyi elde etmek. Bazı ekler vardır arkadaşlar e, İngilizce'de. Diğer Hollandaca kanalımda da bazen içerik ürettiğim için ağzıma Hollandaca kelimeler de kaçıyor. Bundan dolayı özür dilerim. İngilizce'de to yönelmedir. E, A, or ya da veya, single, tek, word, kelime, dinner, akşam yemeği. To or single word dinner. I am going to derken arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gidiyorum, yönelme var. To ekledik. You or me, sen veya ben. Or burada veya demek.
I hope yani hope, ummak. Lot of questions, birçok sorular derken a lot of deriz. This is a, this is an apple. Bu bir elmadır derken this deriz. Bu. Yine but ama fakat, time zaman, motorcycle motosiklet, ride sürmek, bir şeyi sürmek, aracı sürmek. Hope, a lot of this, but, motorcycle ve diğer kelimeler. Değerli dostlar, şimdi de şu cümlelere bakalım. Come with me, benimle gel. Kırmızı yazılar okunuşlarıdır. I admire you, sana hayranım. I can't wait, bekleyemem. Don't move, kımıldama, hareket etme. Come with me, I admire you, I can't wait, don't move. Hemen diğer cümlelerimize geçelim. Bunlar da önemli cümleler dostlar. Bunları da öğrenmekte fayda vardır. Are you sure? Emin misiniz? Are you ready? Hazır mısınız? Are you good? İyi misiniz? Are you serious? Ciddi misiniz? Buradaki saygınlık açısından mısınız, misiniz kullanılmış. Are you sure? Emin misin de diyebilirsin. Are you ready? Hazır mısın? Are you good? İyi misin? Are you serious? Ciddi misin? Bu cümleler arkadaşlar konuşma için, İngilizce'de anlaşılma için önemli cümlelerdir diyebilirim. Are you sick? Hasta mısınız? Are you busy? Meşgul müsünüz? Are you tired? Yorgun musunuz? Are you married? Evli misiniz? Bakın arkadaşlar, bekar arkadaşlar bu cümleyi bence sular seller gibi ezberleyin. Are you married? Evli misin? No, I'm not married. Hayır, ben evli değilim diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kalıp cümlelere tekrar dönelim. Tek tek halinde ele alalım bunu da. What do you need? Ya da what you need şey yapabilirsiniz. Neye ihtiyacım var? I don't know. I don't know. Bilmiyorum. I don't know. Bilmiyorum. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Cümlelerimiz, kelimelerimiz bu şekilde devam ediyor. That's all for now. Şimdilik bu kadar. That's all for now. It's my turn. Bu benim sıram. Turn sıra demek arkadaşlar. Yani zaten turn yapıyor. Dönüş yaptığı için biz buna sıra diyoruz. It's my turn. Bu benim sıram. Evet dostlar. İngilizceye ait, İngilizcenin gelişimine ait, öğrenimine ait sizlerle basit cümleleri, basit kelimeleri bu şekilde paylaştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. I hope that you enjoyed from this video. I hope we will see each other in another time. So thank you very much for your watching. Please do not forget to subscribe this channel. We, we are getting, we are growing together. I'm very happy to see you here and uh, see you soon.